Evet. Mersin Marina'dayız. Motor yat götürmeye geldik. Mersin Marina'dan Yeşilovacık Marina'ya götüreceğiz. Çok güzel bir hava var. Yalnız güneş kapalı. Malum şu toz bulutu bütün havayı sarmış. Ama deniz çok güzel bugün. Sıfır. Şöyle marinayı göstereyim. Evet, gidiyoruz bakalım. Evet. Tekneyi teslim alacağımız Doktor Bey'le buluştuk. Marina'ya giriş yaptık. Su çok güzel. Şöyle göstereyim. Tekneye doğru gidiyoruz.
Passerella'da şöyle kaldırıyoruz, tamam mı?
Evet.
Şöyle çözüyoruz.
Anladım.
Ama marinada yanaşacaksan böyle bu
Evet, şimdi yanaştık. Opet'ten benzin alıyoruz. Yedek depo. Bakalım ne kadar alıyoruz. Hadi bakalım. Uğurlar olsun arkadaşlar.
Eyvallah.
Bakın saate çıkış saatine.
Alo.
Saat sekiz kırk beş.
Here and now, you're coming up to me, fire lighting up the sky. Feel the ground shaking underneath, trying to take me alive. Get ready for the fallout. Can't stop me now.
Evet, seyrimize devam ediyoruz. Ee, şu an navigasyonda Yeşilovacık haritası. Suyumuz var.
I got no. I'll be standing on my own, never gonna take my throne. I got no rival. Watch 'em run away. I got no, no, no. I got no, no, no rival.
Tell me now what you gonna do. We can do this face to face. The reckoning is coming real soon. Doesn't matter what you say. Try to tell
Evet, an itibariyle Kız Kalesi'ne geldik.
Poşeti poşeti siyah poşeti. İçinde on tane şey vardı. Yem.
Ali benzin yarıya yarıda gösteriyor ha şu an. He? Yarıda gösteriyor şu an.
Ee, oraya da yarısını da oraya götürür.
İyi. Ee, otuz litrede yedeğimiz var. Herhalde yeter ya. Evet, tam üç saat on dakika oldu. Şu an Dana Adası'ndayız. Bu gördüğünüz yer Dana Adası. Tisan bu karşıda. Tisan Adası da orada. Şu an çeyrek depo benzinimiz kaldı. Evet, Yeşilovacık'a geldik. Buranın arkası Yeşilovacık Marina. Yaklaşık üç buçuk saat sürdü. İyiydi. Benzin hemen hemen yetti. yüz litreye yakın yaktık. Şimdi park edeceğiz bakalım.